Herkese merhaba, ben Emir. Bugün sizinle Lost Ark'ta yeni gelmiş olan Event Guardian Raid'den bahsedeceğim sizlere. Biliyorsunuz ki Grand Prix'te bir tane etkinliğimiz vardı. Bu etkinlikte onun devamı tadında oyuna eklenmiş bulunuyor bugün. İlk olarak şimdi Event Shop'undan bahsedeceğim. Event Shop'umuzda birçok işte Honing materyalinden tutun şansını yükseltme kitaplarına kadar bir sürü hediye bulunuyor. Günlük olarak bu Event Guardian Raid'e girerek burada görmüş olduğunuz tokenlardan kasıyorsunuz. Bunları aynı şekilde alt karakterlerle de girebilirsiniz. Yani totalde bir karakter başına bir giriş hakkınız bulunuyor ve tek girişten de iki yüz token kazanabiliyorsunuz. Alt karakterlerle de girdikten sonra zaten bolca token kasmış oluyorsunuz. Bunlarla beraber gelip buradaki ödülleri alıyorsunuz. Burada işte gem'den tutun, level üçten başlıyor tier üç gemleri. Honing şansını artıran kitaplar olsun yüzde onluk. Yine aynı şekilde honing materyalleri olsun. Gayet güzel ödülleri var. Fazlasıyla veriyor. Bunları kesinlikle yapmayı, almayı unutmayın. Alt karakterlerle gerekirse tekrar tekrar dönüp hızlıca bu shop'u tüketmeye çalışın. Etkinlikten bahsetmek gerekirse hemen Guardian Raid'in yanında böyle bir heykel bulunuyor. Buna geliyorsunuz ve burada böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Burada siz girdikten sonra bütün item level'ınız vesaire eşitleniyor. Yani belirli bir limit var. O limite indirgeniyor sizin attack power'ınız ve item level'ınız vesaire. Siz o item level'la, o hasarla devam ediyorsunuz. Yani az vurduğunuzu görebilirsiniz orada zaten. Buna aldanmayın. Buranın olayı sadece bu. Buna ek olarak da tabii ki difficulty partide bulunan oyuncu sayısına göre de yükseliyor veya azalıyor. Yani buraya solo girseniz de dört kişi girseniz de hiçbir fark olmayacak. Yine ek olarak dediğim gibi günlük bir kere yapabiliyorsunuz. Burada yapmanız gereken şey totalde üç tane yaratığı öldürmek. Tabi burayı böyle girip direkt haldır huldur saldırmayın çünkü yapamazsınız. Bunun bir taktiği var. Zaten şu an büyük ihtimalle ekrana koyarım ben videosunu. Burada akrep boss'umuzun ilk olarak kuyruğunu kesmemiz gerekiyor. Kuyruğunu kestikten sonra da bize bir buff geliyor. Bu buff'la beraber siz çok daha fazla güçleniyorsunuz. Vurduğunuz hasarlar vesaire çok daha yüksek sayıları görüyor. Totalde üç kere kırarsanız bu buff'ı üç kere stackleyebilirsiniz. Yani ne kadar çok stack o kadar çok hasar demek oluyor. Siz bu kuyruğu üç kere kırdıktan sonra zaten bu bossları çok rahat bir şekilde kesebileceksiniz. Şimdi birkaç tane de yenilikten bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki yeni eşyalar geldi oyuna. Buradaki görmüş olduğunuz inventörünüze düşüyor eşyalar. Bir tane kutu gelecek Legendary. Bunu açacaksınız, içinden iki tane daha kutu atacak bize. Bunlarla beraber çokça materyal kazanabilirsiniz. Ben hatta şöyle söyleyeyim. bin üç yüz yetmişe çıktım bugün. Sağ olsun bu destek. Yine ek olarak bir binek, bir pet, bir tane custom selection chest'i, eviniz için dekor vesaire. Zaten onları da ekrana koyarım şu anda ben. İstediğinizi bu görmüş olduğunuz resimden seçerek alabilirsiniz. Bunun haricinde P V P'nin sezon biri geldi. Şu an artık rank atabiliyorsunuz P V P'de ve bunların çok güzel ödülleri bulunuyor. Siz zaten burayı iyice incelersiniz. Burayı hızlı bir şekilde böyle geçiyorum. Evet, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, paylaşmayı ve bana destek olabilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.